Şiirle Gülümse programındayız. Güzel bir pazar gününde Şiirle Gülümse programında sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Bugün de yeni bir şiir var defterimde. İsmi Sonbahar. Sonbahar renginde ruhum. Kestane tadında bir sabah. Uyanmak hem güç hem keyifli. Sonbahar, Edith Piaf'ın sesi. Sonbahar, siyah beyaz bir fotoğrafta kırmızı sandal. Saklandım ben bir sinemada. Ayna falan. Oradan mitoloji mis gibi. Narkisos mu geldi aklınıza? Lete için ne dersiniz? Burgazada'da saklanıyorum. Bir yaprağa dönüşerek Sait Faik'in evinin bahçesinde. Mavi at koşuyordu. Sonbaharda sinemaya saklanmıştım. Bellek şiirini yazmak istiyordum. Ekmek mis gibiydi. Sıcaktı ve bir o kadar büyülü. Şu anda Sait Faik beni duysa hiç, hiç hiç derdi. Teşekkürler burada olduğunuz için. Görüşmek üzere. Yeni bir şiirle gülümsede.